Herkese merhaba. Bugün hem üniversitemizin hem de ülkemizin en köklü ve adaylar tarafından en çok tercih edilen tıp fakültelerinden birini tanıyacağız. Ankara Tıp'tayız ve fakültemizi daha yakından tanımaya başlıyoruz.
Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi, e, Cumhuriyet'in ilk tıp fakültesi. Üniversitemizin kuruluşundan da daha eski esasında kuruluşu, e, faaliyete geçmesi. Tıp Fakültesinin kuruluşu bin dokuz yüz kırk beş, üniversitemizinki bin dokuz yüz kırk altı. Türkiye'nin en köklü tıp fakültesi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, hem öğretim üyesi sayısı açısından, hem iki tane hastanesinin bulunması açısından, hem e, Ankara Tıp Fakültesi'nin yetiştirdiği öğrenciler özellikle mezuniyetten sonra sahada ilk göreve başladıklarında en hızlı adapte olabilen, e, hiç zorluk çekmeden hastalarına hızlıca e, hizmet vermeye başlayabilen e, öğrencilerdir. Aklınıza gelebilecek yüksek puanla alan diğer tıp fakültelerinin herhangi biriyle karşılaştırdığınızda bunlarla ilgili olarak e, çok iyi e, yetiştiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. E, onun dışında öğretim üyesi sayısının fazlalığını, çok tecrübeli olmalarını, şimdiye kadar yetişmiş çok fazla e, tıp doktoru olduğunu hem ülkemizde hizmet veren hem yurt dışında üstün e, hizmetler veren, popüler bilimsel araştırmalarıyla kendilerini ispatlamış kimseler var. Yakın zamanda işte Gökhan Hotamışlıgil hocamızı e, misafir ettik. E, dolayısıyla Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini birinci sırada tıp fakültesinde okumak isteyen öğrencilerin tercih etmesi için çok fazla e, gerekçemiz var. Altyapıyla ilgili de e, herhalde e, başka soru olacak. Sahip olduğumuz altyapıyla ilgili de bilgi veririm. Bildiğiniz gibi e, tıp fakültesi eğitimi altı yıllık e, bir süreyi kapsıyor. E, öğrencilerimiz e, bu altı yıllık eğitimin ilk üç yılında temel tıp derslerini e, alıyorlar. E, dördüncü ve beşinci sınıfta kliniklerde staj yapıyorlar. E, ve son senede internlük e, eğitimi var. E, birinci, ikinci, üçüncü sınıfta e, öncelikle işte biyofizik gibi, e, biyokimya gibi, deontoloji gibi, histoloji gibi e, derslerle başlayarak daha sonra işte farmakoloji, patoloji, e, mikrobiyoloji gibi dersleri e, alıyorlar. Sonra üçüncü sınıfta klinik bilimlere giriş diye bu temel tıp derslerinin kliniklerle ilişkilendirildiği bir e, Kliniğe giriş, hastalarla ilişkiye, e, hastalıklarla ilişkiye hazırlık gibi sayabiliriz. Sonra da dördüncü, beşinci sınıflarda e, stajların ağırlığına, büyüklüğüne göre değişen sürelerde olmak üzere e, hastanede stajlara devam ediyorlar. İnternlük eğitim, bunların hepsinde e, derslerin alınması, stajların alınması ve sonuçta sınavlarla ilerleyen bir süreç var. İnternlük eğitimine geçtiklerinde de on iki ay süreli e, alternatifleri de olan e, değişik kliniklerde e, birer aylık sürelerle e, staj yapıyorlar. Artık orada da hasta takibi, e, hazırlanması, tedavilerinin, e, tedavi süreçlerinin takibi gibi şeyleri klinikteki e, asistan ağabeyleri, ablalarıyla birlikte, öğretim üyeleriyle e, birlikte e, yürütüldüğü bir e, süreci yaşıyorlar. Şimdi e, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde e, bu yıl e, dördüncü senesi e, olacak. Dördüncü sınıf öğrencileri olacak. İngilizce tıp eğitimi de var bir süredir. E, ve Türkçe tıp eğitimi e, paralel birlikte yürüyor. Tabii Türkçe tıbbın öğrenci sayısı daha fazla. İlan edilen kontenjan üç yüz yirmiler civarında oluyor ama e, çeşitli e, işte yatay geçiş vesaire gibi çeşitli süreçlerle gelen öğrencilerle sayımız biraz artıyor. Esasında biraz e, o sayıların ilan edilen kontenjanların üzerine çıkmasıyla ilgili de biraz sıkıntı hissediyoruz. İngilizce tıpta da e, bu yıl e, altmış kontenjan ilan edildi. E, İngilizce tıp içinde aldığımız e, öğrencilerimiz var. E, Erasmus yurt dışı meselesini e, konuşuyorduk. Bizde e, e, ciddi sayıda öğrenci özellikle internlük döneminde e, yurt dışında e, Erasmus çerçevesinde stajlarının belli bir kısmını e, yurt dışında yapıyorlar. Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkelerine e, gidebiliyorlar. Bunun dışında tabii Erasmus çerçevesi dışında da Avrupa Birliği ülkelerinden farklı ülkelere de, örneğin e, Amerika Birleşik Devletleri'ne de staj yapmak üzere giden öğrencilerimiz oluyor. Bunun dışında e, internlük aşaması, yani altıncı sınıfta daha yaygın ama internlük aşamasından önceki dördüncü beşinci sınıftaki staj döneminde de e, öğrencilerimiz stajlarını yapmak için e, akredite e, kuruluşlarda, e, tıp fakültelerinde, tıp fakültesi hastanelerinde stajlarını yapabiliyorlar. E, fiziksel e, koşulları açısından da Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi oldukça e, iyi bir e, durumda, iyi şartlara sahip. Bizim e, tıp fakültesinin üç kampüsü var. Bir tanesi şu anda çekimi yaptığımız morfoloji kampüsü. E, taş bina, morfoloji binası olarak e, geçer. E, burada temel tıp birimlerimiz, e, klinik branşlardan da işte e, Yani klinik bilimlere dahil olan patoloji gibi, farmakoloji gibi, genetik gibi, fizyopatoloji gibi birimlerimiz de var. E, laboratuvar e, altyapısı oldukça bu temel tıp birimlerimizin e, iyi durumdadır. Hayvan laboratuvarımız var, morfolojinin en üst katında, iyi şartları iyi olan. Onun dışında iki tane de hastanemiz var, diğer iki kampüsümüz. Birisi İbn Sina Hastanesi, öbürü de Cebeci Hastanesi. İbn Sina Hastanesi tek bir büyük yapı. Ee, öğrenciler, aday öğrencilerimiz de mutlaka bilgi sahibidirler. Ee, bin dokuz yüz seksenli yıllarda açılmış, bin iki yüz yatak kapasitesiyle açılmış bir hastane. Biraz e, bir taraftan tadilat falan da görüyor ama oldukça merkezi konumda, imkanları iyi olan bir hastane. Ve Cebeci Hastanemiz var. Cebeci Hastanesi de e, yatay yerleşimli çok güzel bir kampüstür. Yeşillikler içerisinde her biri başlı başına ayrı hastaneler olan, işte çocuk hastanesi, kadın hastalıkları ve doğum hastanesi, göğüs hastalıkları hastanesi, psikiyatri hastanesi, gastroenteroloji hastanesi, cerrahi birimlerin bulunduğu, genel cerrahi, ortopedi, plastik cerrahi, çocuk cerrahisi gibi birimlerin bulunduğu e, cerrahi e, binamız. Onun dışında e, bir takım dahili e, branşların bulunduğu, hematoloji gibi, geriatri gibi branşların bulunduğu birimlerimiz var. E, fizik tedavi, rehabilitasyon kısmımız var. Göz hastalıklarımız var. Ayrıca bu Cebeci kampüsünün içindeki binaların dışında yolun karşısında tek başına bir kalp merkezimiz var. Ki oldukça büyük, hem e, kardiyolojinin hem kalp cerrahisinin içinde bulunduğu bir e, binamız var. E, altyapı açısından e, belki de e, Türkiye'deki en e, şartları iyi olan tıp fakültesi olduğumuzu söyleyebilirim. Tabii tıp fakültesi söz konusu olduğunda e, ülkemizde mezuniyet sonrası iş garantisi olan tek e, fakülte ya da tek e, ne diyelim meslek grubu e, e, tıp doktorları veya tıp fakültesi mezunları e, mezuniyetten sonra e, hızlıca mecbur hizmet kuralları çekilir ve başlarlar. Tabii çalışma şartlarıyla ilgili bir sürü önlerinde e, seçenek olabilir. E, hemen hemen her tıp fakültesi mezunu mezuniyetten sonra bir e, uzmanlık alanında e, ihtisas yapmak e, ister. Onunla ilgili olarak da mezuniyetten itibaren sınavlara girip başarılı olunması durumunda hiç pratisyen olarak çalışmadan da e, ihtisasa başlamak mümkün olabiliyor. Veya e, bir kısım mezunlarımız e, bir müddet pratisyen olarak çalıştıktan sonra e, ihtisasa başlamayı tercih edebiliyor. Tabii e, yurt dışında e, Bahtını, şansını aramak isteyenlerin de e, bunu yapması mümkün. Çünkü e, bizim e, Türkiye'de verilen, özellikle bizim fakültemizde rahatlıkla, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim, yetişen öğrencilerimizin, mezunlarımızın e, yurt dışında da kendilerini çok hızla kabul ettirebildiklerini, önlerine çıkan e, sınavları rahatlıkla geçebildiklerini ve orada çalışmaya başladıktan sonra da çok hızlı adapte olduklarını ve çok iyi kabul gördüklerini, iyi yetiştikleri konusunda feedback aldıklarını, geri bildirim aldıklarını e, biliyorum ben. E, tabii ihtisas söz konusu olunca da mezuniyetten sonra e, uzmanlık alanları söz konusu olunca da e, oldukça fazla seçenek var önlerinde. Yani cerrahi branş isteyenler e, çeşitli cerrahi e, branşlarda, cerrahi bilimlerde ihtisaslarını yapabilirler. Dahili branş isteyenler öyle. Bir kısım öğrencilerimiz mezuniyetten sonra çok fazla e, hastayla irtibatı olmayan, işte laboratuvar ortamında çalışan e, falan birimleri tercih edebiliyorlar. E, yani mezunlarımızın yaklaşımlarına göre de kendilerine uygun e, bölümlerde ihtisas yapmayı seçmeleri söz konusu olabilir. Adaylara e, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini e, çok rahatlıkla e, bu konudaki en e, donanımlı, e, en e, iyi mezunları veren, en iyi yetişmiş mezunları veren bir fakülte olarak rahatlıkla seçe-, seçmelerini e, öneriyorum. Hem öğretim üyesi sayısı açısından, öğretim üyelerinin e, kariyerleri, yeterlilikleri açısından, altyapısı açısından iki hastane, işte morfoloji binamız, laboratuvar olanaklarımız, araştırma olanaklarımız, e, ayrıca kütüphane, öğrencilerin çokça ihtiyacı olan kütüphane vesaire, e, çalışma salonları e, açısından da e, rahat, gönül rahatlığıyla Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini birinci tercih olarak tercih edebileceklerini e, düşünüyorum ve tercih etmelerini öneriyorum.
Değerli adaylar, bugün ülkemizin en önemli tıp fakültelerinden birini, dünya sıralamalarında yer alan ve adaylar tarafından en fazla tercih edilen tıp fakültelerinden biri olan Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini daha yakından tanımaya çalıştık. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.